Arkadaşlar sizlere bomba gibi bir haberim var. En büyük hayalimi gerçekleştirdim. En büyük hayalimi gerçekleştirdim. Darryl'ı 30 yaptı. Pam'i de 986'dan düşürmüştüm de umurumda değil artık. Şimdi kupaları göstereyim. 27 var. Arkadaşlar şimdi maçı izleteceğim. %100 ölmüştüm bu arada. Darryl'la TR birincisiyiz. Dünya 21. Ah, kulüp coştu. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Pemdik Sosland. Bir dakika kankam sen hak ettin dedi Zero. Tamam. Şimdi izletiyorum maçı. Of be, öldüm yapana kadar arkadaşlar. Yani 998'den düşürmüştüm. Yapamasaydım söverdim herhalde. Şu karlar aşırı zorladı. Ne göstereyim. Biz şu Pam'le team oluyoruz. Yük alıyor. Burada herhalde öldüm diyorum. Korktum ha. Hani hiçbiri benle team olmadı şimdi. İlk başta Pam'le teamiz de sonra satıyor. Ulti diyor. Arkadaşlar zaten Pam'ler Darryl'lardan ulti istiyor, sonra genelde satıyorlar. Ortaya göstereyim. Şu Max var ya, şu Max'i iki tane domuz binicisi Carl yüzünden az daha 7. geliyordum. 7. gelseydim eksi 6 idi. Göreceksiniz birazdan. Yani bilmiyorum da orada bence çok iyi oynadım. Biraz da şans tabi. Bu istemiyor benimle team olmak. Şu Pam'le team'iz de ölecek o danne. İşte bunlar böyle team. Gale ölecek herhalde. Şimdi bu üçü bunu sıkıştırıyor, ben de kaçayım ya dedim. Bu ölecek zaten. Ha pardon, bu Pam bana dalmadı. Ölüyor bu. Şu iki Pam'le teamdik normalde. Keşke Pam'i de yapabilseydim. 986'dan düştü de. Ya umurumda değil. Darryl'ı yaptım, yeter o bana. Hepsi şimdi burada bana oynayacak şu Pam ölünce. Keşke hatırlamasaydım burayı. Şuraya pusuyorum ben de. Şu Carl'lara Allah aşkına bakın. Carl ve Max'e bakın. Zaten şu arkaya pussam boğular da arayacak. Colette'i de 25 dinleyeceğiz arkadaşlar.
Yani arkadaşlar iyi ki videoda değildim çünkü 3. gelmem gerekiyordu. Bir bağırdım yaptım diye anlatamam. Hepsi işte bana oynuyor. Bu şimdi arkadaşlar bunda ilk yıldız gücü var. Bu buraya gidiyor. Ayı kapanı var. Bir de tuzak teli var. Şimdi bunun işte ölmesi benim hayatımı kurtardı. Sonra satacaklar şimdi birbirlerini. Karlar çok sıkıntıydı. Ben şurada duruyorum. Evet bunlar ölüyor. Uçtum ben de. Ve 1K arkadaşlar. En büyük hayalim. Bir dakika. PMS aldım arkadaşlar dediğim gibi. Her neyse 1K yaptık. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sizleri seviyoruz. Hadi bay bay.